İyi akşamlar arkadaşlar, iyi akşamlar izleyicilerim. Dart programlama dili derslerime hoş geldiniz. Birkaç gün önce, dün öyle tahmin ediyorum, bu Dart diliyle ilgili bir tanıtım videosu hazırlamıştım. Bunun İngilizcesini de hazırlamıştım. Ve de Dart hakkında bir başlangıç bilgileri vermiştim. Şimdi Dart programının kodlarını daha ilk başlangıcından Zero Beginners dediğimiz elementer seviyeden itibaren göstermeye, öğretmeye çalışacağım arkadaşlar. Yararlandığım site biraz sonra paylaşımı ekrandan çıktıktan sonra size göstereceğim. Bu evet, orada ajandayı da göstereceğim. Bu şekilde derslerimize Eclipse ile geliştirme ortamında daha önceden hazırlamış olduğum dosyaları size teker teker açıp bunların açıklamalarını yapıp ondan sonra gerekli kodu çalıştırıp çıktıyı da ekranda alt kısımda göstererekten size bu dili, sentaksını, kurallarını öğretmeye çalışacağım arkadaşlar. Daha önceden de göstermiştim arkadaşlar. Tutorialspoint.com şu web sitesine giriyorum. Bu web sitesinde birçok programlama dilleri var. Burada Dart programlama dilinin şu HTML kodlayabilirsiniz, kopyalayabilirsiniz. Şuradaki konu başlıklarına göre teker teker örnekler var. Bu örnekleri gerekirse konuyu uzun uzun anlatıyorum. Örnekleri ekranda çalıştırıyorum, kodu çalıştırıyorum ve de size neticeyi gösteriyorum arkadaşlar. Yani ilk başlangıçta değişkenler, operatörler, döngüler, karar mekanizmaları, sayılar, diziler, bool cebri, listeler, veri yapıları, haritalar, simgeler bu şekilde devam ediyor. Tabii object class'lar var, arayüzler var, istisnai durumlar var, kitaplıklar var. Ve de en son concurrency, asenkron uygulamalar var. Concurrency aynı anda çalışabilir rutinler var. Ünite testi ve HTML DOM da bitiyor arkadaşlar. Eğer ilgi olursa buraya kadar da getirebilirsek elbette. Ekstra özellikleri de başka web sitelerinden fancy yazılımları, sofistike yazılımları buradan sizlerle paylaşabilirim arkadaşlar. Şimdi hemen geliştirme ortamına dönelim. Dediğim gibi Eclipse IDE geliştirme ortamını kullanıyorum. Burada daha önceden hazırladığım dosyalarım var, dizinler var. Bunlarla ilgili sizlere kademe kademe çalışacağım arkadaşlar. İlk başlangıç olaraktan Startup diye bir dizin oluşturdum arkadaşlar. Bu dizinden birinci dosyayı sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Burada klasik bu tür programlarda sentaksın, veri yapısının 3 aşağı 5 yukarı nasıl olacağına dair bir fikir vermek için Hello World denilen bir uygulama ekrana getiriliyor arkadaşlar. Hello World'un Türkçesi merhaba dünya demektir. Yani ekranda bu programın ilk açılışından itibaren ekranda çok basit bir yazı yazdırmanın kurallarını size gösterir arkadaşlar. Bu Hello World uygulaması dediği budur. Burada dosyanın çalışabiliyor olması için bir main dediğimiz bir ana işlev olması gerekiyor arkadaşlar. Main ana işlev. Her şey zaten ana işlev içerisinde cereyan ediyor. Ana işlev kapsamı dahilinde olanları belirtmek üzere dalgalı parantez kullanıyoruz arkadaşlar. Dalgalı parantez açılıyor ve de kapanıyor. Bu aradaki işlemler birden fazla satır olabilir. Teker teker satır satır işlemlere sokulacaktır arkadaşlar. Buradan bir tane değil birkaç tane daha yazdırabilirim örneğin. Peki bu void ne işe yarıyor? Bunun geri dönüş değeri olarak herhangi bir şey getirmediğini gösteriyor arkadaşlar. Bunu daha ileriki derslerimizde örnekleriyle farkını ortaya koyacağız arkadaşlar. Ve ben bu programı çalıştırdığımda don't save diyorum, araya satırlar attığım için ekranda merhaba dünya yazısını görüyoruz arkadaşlar. Buraya bir tane daha kopyaladığımı varsayayım. Şöyle merhaba korona diyorum bu kez de. Ekranda bu kez merhaba dünya, merhaba korona şeklinde dediğim gibi noktalı virgülle ayrılıyor ve de satır satır her satır icra edilecektir arkadaşlar. Ta nereye kadar? Dalgalı parantez bulunana kadar. Öyleyse dalgalı parantezin içerisinde biz bütün yaptırmak istediğimiz işlemleri Dart programlama dilinde main anahtar sözcüğünü kullanıp ondan sonra bu şekilde hazırlayabiliriz. Bütün olan bitenler şu içeride gerçekleşiyor demektir arkadaşlar.
Bir sonraki örneğe gelmek istiyorum. Burada da void main diyorum gene. Bu kez şurada dalgalı parantezi bir kez daha göstereyim. Demek dalgalı parantezin içerisinde birden fazla işlem koyabilirim. Demek ki öyleyse greet diyerekten, selamla diyerekten bir anahtar, bir değişken tanımlıyorum arkadaşlar. String olsun diyorum. Yani bu alfanümerik karakterlerden olsun. Bu alfabetik olsun demek başka bir şekilde arkadaşlar. Ve de bu stringimiz hello Dart world diyerekten bir ifade olabilir arkadaşlar. Buraya başka bir Türkçe ifade olabilir. Bir başlık olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Bakın ben bunu greet eşittir dediğimde bu bir matematiksel eşitlik değildir arkadaşlar. Bu bilgisayar terminolojisinde atama ya da assignment denilen bir kavramdır arkadaşlar. Şunu şöyle blok olarak göstereyim. Greet eşittir dediğimde sağ taraftaki Hello Dart World dediğimiz Hello Dart dünyası greet denilen değişkenin içerisine yerleştirecektir arkadaşlar. Bunu bir kutucuk şeklinde düşünebilirsiniz. Bu kutucuğun içerisinde Hello Dart World diye bir yazı olacaktır. Peki bu kutucuğun yazı içerdiğinde göstermek için ne yapıyorum arkadaşlar? String diyerekten bunu başlangıçta diyorum. Peki başka ne çeşitler olabilir arkadaşlar? Integer olabilir arkadaşlar. Integer dediğimde de, int dediğimde de tam sayı olacak ya da sayı olacak anlamında anlayabiliriz arkadaşlar. Veyahut da evet ya da hayır, true ya da false şeklinde bool değişkenleri olabilir. Bunlarda da bool diye yazacaktır arkadaşlar. Peki ben burada şu satırla bunun türünü belirledim, tipini belirledim başka bir deyişle. Yani greet değişkenim, selamla değişkenim yani Türkçesi şu yazıyı içeriyor. Daha sonra ben bunu ekranda yazdırmak istiyorum örneğin arkadaşlar. Print dedikten sonra parantez açıyorum. Herhangi bir şekilde tırnak falan kullanmama gerek kalmaksızın doğrudan doğruya bu değişkenin adını yazıyorum arkadaşlar. Değişkeni buraya kopyalıyorum başka bir deyişle. Daha sonra noktalı virgül koyuyorum ve yaptığım işlemleri bitirmek üzere dalgalı parantezi kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi sonucun ne olduğunu görelim. Yine bu şekilde Hello Dart World yazısı ekrana gelecektir. İlk başlangıçta ben Hello Dart World'u print et demedim arkadaşlar. Yazdır demedim. Bunu bir değişkene atadım. Değişkenin de türünün alfanümerik karakterlere yani alfabe karakterlerine dizilere oluşturduğunu veyahut da başka bir deyişle ifade oluşturduğunu söyledim. Bu şekilde bunu yazdırdım arkadaşlar. Şimdi sizinle bir örnek daha paylaşmak istiyorum.
Burada yine void main anahtar sözcükleri kullandıktan sonra bakıyorum şuraya kadar dalgalı parantezimin içerisinde etki alanı şuraya kadar geliyor arkadaşlar. Bakıyorum burada da string name diyorum. Neden string diyorum? Çünkü buraya bir takım isimler yazmak istiyorum ben arkadaşlar. Hasan Zeki Alp diyerekten ismimi yazdım buraya. Daha sonra string age diyorum arkadaşlar burada. Aslında bunu yaşı tırnak işareti kullanmaksızın da yazabilirdim arkadaşlar. Ancak burada daha ileriki aşamalarda size bir özellik göstereceğim. Onun öncesinde size bu 60 denileni 6 ve 0 karakterlerinden oluşan bir dizi şeklinde olduğunu göstermek istedim. Bu da bir string değeridir. Age diyerekten age yaş demektir arkadaşlar. Daha sonra my name is diyorum. Benim ismim diyorum. Bunu tırnak içerisinde alıyorum arkadaşlar. Bu bir ifadedir. Bunu olduğu gibi yazacak. Ve de buraya artı dedikten sonra name'i çağırıyorum buraya arkadaşlar. Yani çağırmak demek bunu buraya ismini yazmaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bu ilk satırda benim ismim Hasan Zeki Alp diyerekten yazacak arkadaşlar. Altında bir satır daha yazdım arkadaşlar. My age is dedim. Benim yaşım şu dedim arkadaşlar. Burada da age değişkenimi çağırdım arkadaşlar. Yine artı diyerekten. Burada da yaşı gelip 60 diyerekten yazacaktır arkadaşlar. Aslında 60 yazmıyor. 6 ve 0 karakterlerini yazıyor arkadaşlar. Bununla ilgili başka bir örneği de bir sonraki örnekte göstereceğim dediğim gibi. Burada bir tane daha bir özellik göstermek isterim. Constant yani değişmez diyerekten bir değişken tanımlaması var arkadaşlar Dart'ta. Burada her age onun yaşı dedim. Burada 50 yaş diyerekten bir rakam yazdım arkadaşlar. Constant bu bir sayıdır. Burada print her age dediğim zaman onun yaşı diyerekten ifadenin kendisine pat diye 50 diye yazacaktır arkadaşlar. Bakın burada her age diyerekten bir ifade yazmayacak. Çünkü bunu tırnak içerisinde yazmadım. Doğrudan doğruya her age için atanmış olan şu 50 sayısını yazacaktır. Peki bu değişir mi arkadaşlar? Aşağılarda başka bir yerlerde tekrar kullanmak istesem değişmez. Çünkü constant değişmez diyerekten bir rakam söyledim arkadaşlar. Ben her age eşittir 50, 45 veya 51, 45 ya da 12 desem kesinlikle bunu kabul etmez arkadaşlar. Çünkü hata verecektir. Constant değişken tiplemesiyle, tip tanımıyla bunu bu şekilde yazmış oldum. Bunu da yazdırmak çalışırsak, yani çalıştırmaya teşebbüs ettiğimizde şöyle bir satır yukarıya kaldırayım. Şöyle bir satır daha açayım yukarıya doğru.
Şöyle ismim dedikten sonra şu kısım otomatikman şurada yazdırılandır arkadaşlar. Bakın şuraya geldiğimizde şurası yazdırılandır şuraya kadar. Ondan sonra name diye bir şey var arkadaşlar. Bu name değişkendir. Name de benim ismimin karşılığıdır. Name dediğim zaman bunu otomatikman buraya yazacaktır arkadaşlar. Artı dediğim için bu tek satıra yazacak arkadaşlar. Bu bir satır demektir. Bu da ikinci bir satır demektir. Peki ikinci satırda age diyoruz. Yaşımı 60 yazmışım arkadaşlar burada. My age is 60 diyerekten bunu da burada yazıyoruz. Peki şurada bir üçüncü bir 50 var. Bu nedir? Burada da dediğim gibi constant diyerekten bu değişkene, her age denilen değişkene, onun yaşı dediğim değişkene constant olaraktan, sabit olaraktan tanımladım arkadaşlar. Bu da 50. Burada da constant'ı yazdırıyorum. Şimdi bir sonraki örneği göstermek istiyorum sizlere. Burada az önce gösterdiğim gibi integer n 125 diyorum arkadaşlar. Ondan sonra bu n sayısına bir sayı rakam verdim. 125 dedim arkadaşlar. Burada da string dedikten sonra name yine isim Hasan Zeki Alp dedim. Bunu da yazdırmak istiyorum arkadaşlar. Print n diyorum. Print n dedikten sonra bu n harfi neye karşılık geliyor arkadaşlar? 125'e karşılık geliyor. Dolayısıyla burada bir 125 sayısı yazacaktır. Altında da nokta virgül koyduktan sonra print name dedim arkadaşlar. Name neye karşılık geliyor? Hasan Zeki Alp'e karşılık geliyor. Dolayısıyla bir 125 yazacak. Ondan sonra Hasan Zeki Alp yazacak. Sonra bir şey daha yazacak arkadaşlar burada. Girilen isim diyorum arkadaşlar. Bu kez bu olduğu gibi yazılacaktır. Çünkü tırnak içerisinde olanlar aynen yazılıyor arkadaşlar. Bu üçüncü bir satıra yazacak. Bunu dikkatinizi çekmesin arkadaşlar. Bu bir önceki şeyden kalmadır. Onu evet. Başka bir şeyler çıktı bu kez. Evet. Neyse. Burada üçüncü bir satırda da tekrar isim yazılacaktır arkadaşlar. Bunu çalıştırdığımda run diyorum. Ondan sonra şurada sağ tıklıyorum. Run file diyorum. Bu dosyayı çalıştırıyorum. 3 tane satır gördük arkadaşlar. Neden 3 tane satır gördük? Print 1, birinci print komutumuz, ikinci print komutumuz ve üçüncü print yani yazdırma komutumuz arkadaşlar. İlk print komutuyla n değişkenini alıyoruz. N değişkeni nedir? Integer yani tam sayı bir değişkendir arkadaşlar. 125 bastırıyoruz. Ondan sonra bakın buradaki noktalı virgül yazdırılmıyor arkadaşlar. Bu sadece komutun diğerinden Ayırt etmek için kullanılıyor. Buna dikkatinizi çekmek isterim. Muhakkak da konması gerekiyor arkadaşlar. Print name dediğimde name'e karşılık gelen Hasan Zeki Alp'tir. Hasan Zeki Alp yazdırılıyor. Burada üçüncü bir print daha var. Bu da girilen isim diyorum. Bakın tırnak içerisinde olan ifadenin aynısı yazdırılmış. Ardı ardına bir şey daha yazmak istediğimizde artı diyorum arkadaşlar. Ondan sonra ismi yazdırıyorum burada Hasan Zeki Alp diyerekten. Bir sonraki örneği göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada da interpolasyon dediğimiz bir özelliği göstermek istiyorum arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim sizlere. Normalde name diyerekten ismi alfabetik karakterlerden oluşan bir dizi ya da bir cümle, bir ifade şeklinde olabileceğini söylemiştim. İsim olaraktan string diyorum arkadaşlar. Bu bir dizin demektir. Daha sonra bir age diyorum arkadaşlar. Nereden geldi bu? Evet. Age dediğimde 60 sayısını bu integer değere atamış oluyorum arkadaşlar. Daha önce derslerde de anlatmıştım. Sağ taraftan sol tarafa doğru bir atama yapılıyor. Bu eşitlik anlamında da belki alınabilir ama matematiksel anlamda bir eşitlikten ziyade age denilen bir kutucuk var. Bu kutucuk, yani yaş denilen kutucuğa 60 sayısını koyuyoruz. Üzerine de etiket olaraktan bu bir tam sayıdır diyoruz arkadaşlar. Yani bunu bu şekilde anlamamız lazım. Sonra bunu bakıyorum iki tane print komutum var. Demek ki iki satır yazdırıyoruz buraya. Şu ilk print komutuyla bakıyorum. Name, surname, yani isim, soy isim diyerekten tırnak içerisinde yazdırıyormuşuz bunu. Artı diyorum, yani bu yan yana yazılacak anlamdadır bu artı. Name'i yazıyorum arkadaşlar. Yani name derken sadece isim yazmıyor, Hasan Zeki yazmıyor. Tamamını Hasan Zeki Alp diyerekten soyadı da yazıyor arkadaşlar. Şunu yazıyor. Artı diyorum, yani demek ki bu devam ediyor anlamında arkadaşlar. Ondan sonra my name is diyorum. Benim ismim diyorum. Bu da tırnak içerisinde şuraya kadar devam ediyor bakın arkadaşlar, şu tırnak içerisinde. Bu yazdırılacaktır arkadaşlar, tamam mı? Ancak şurada bir şey görüyorum. Ters slash, ters taksim görüyorum arkadaşlar. Ters taksim. Ters taksim ne? Bu ters taksim ne gördüğünde program hemen şöyle anlıyor arkadaşlar. Bundan sonraki şuradan itibaren kes. Bundan sonrakine ayrı bir satıra yazdır anlamında arkadaşlar. Dolayısıyla sanki print komutundan tasarruf ediyoruz gibi düşünülebilir. Ancak bu belli bir yazıdan sonra, belli bir sıradan sayıdan sonra bunun alt satırdan başlayacağının işaretidir arkadaşlar. Ctrl N. Bunu bu şekilde aklımızda tutalım. Yani ters slash backslash İngilizce adıyla N diye geçiyor. Yani ters taksim N sayısı. Peki kaldığımız yerden devam edelim. Alt satıra yazılacak şey neymiş? Benim yaşım diyorum. Bakın şurada şimdiye kadar göstermediğimiz interpolasyon dediğimiz, yani yerine koyma, yerine yerleştirme diye Türkçeleştirebileceğimiz bir özellik kullandım arkadaşlar. Şu dalgalı paranteze bakalım. Dalgalı parantezin içerisinde age denilen değişkenim var arkadaşlar. Tam sayı değişkenim var. Bakın age integer'dan oluşuyor. 60 sayısı.
Bu sayıyı yazdırabilmem için bunu dalgalı parantez içerisine alıyorum. Başına da dollar sign, dollar işareti koyuyorum arkadaşlar. Dolar işareti koyuyorum. Dolar işareti konulduğunda hemen program bu dalgalı parantezin içerisinde bir sayı var. Bu sayıyı benim alıp getirmem, bulmam ve buraya yerleştirmem gerekir diyor anlaşılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada da yaşım bir alt satıra yazılacaktır. Burada da onun yaşı diyerekten kendi yaşımdan 9 yaş daha küçülterekten bir rakam yazdırıyorum arkadaşlar. Run file dediğimde bu kez küçük bir değişiklik yapmıştım. Onu da kaydediyorum. Bakın şimdi burada name, surname diyerekten şu kısımlar yazdırılmış oldu. Tırnak içerisinde olduğu için şu yazdırma komutlarını izah ediyorum şimdi. Ve de Hasan Zeki Alp yazdırıldı. Bakın buradan şuraya kadar geliyoruz. Şuraya karşılık geliyor arkadaşlar. Buradan itibaren şu komutu gördüğü anda az önce dediğim gibi hemen alt satıra geçti arkadaşlar. Bakın alt satıra geçti. Hatta burada bir boşluk da bıraktı. Ben onu özellikle bıraktım ki bu boşluğun ne işe yaradığını. Tam şuradan başlamadı bu kez. Bir boşluk bırakaraktan my age is diyerekten şu ifadeyi yazdı. Aslında ifadenin şunun tamamı yazılacaktır arkadaşlar. Ancak burada dolar işaretiyle başlayıp dalgalı parantez içerisinde bir sayı olduğu için buna İngilizce'de interpolasyon deniyor. Yerine koyma. Yerine koyuyor. Neyi yerine koyuyor? Gidiyor age'i, yani yaşı buradan alıyor. Bunu burada yerine koyuyor, yerleştiriyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu satırı da bu şekilde yazdıktan sonra her age diyerekten onun yaşı diyorum. O da yaşımdan 9'u çıkartaraktan bu normal burada matematiksel işlemlerin de yapılabileceğini göstermek istedim. Bunun adı da neydi arkadaşlar? Buna interpolasyon diyoruz arkadaşlar. Bu burada çeşitli işlemler yapılabilir. Çarpma, bölme yapılabilir. Başka şey olabilir. Polinomiyal ifadeler burada olunabilir. Meğer ki buradaki kullandıklarımızın hepsi bilgisayar tarafından tanınabilir. Daha önceden tanımlanmış, tarif edilmiş, anlaşılır hale getirilmiş, paketlenmiş olsun arkadaşlar. Burada da paketlenmiş diyorum çünkü bunu da age'in integer olaraktan paketlendiğini burada göstermiş oluyoruz arkadaşlar. Böylece dördüncü derse kadar 5 dosya göstermiş oldum arkadaşlar. Evet. Böylece 5 dosya Dart dosyasına sizlerle tanıştırmış. Bunların komutlarının açıklamalarını, izahlarını yapıp nasıl çalıştırıldığını, ekranda ne gösterildiğini sizlere anlatmış oldum arkadaşlar. Eğer ilginizi çektiyse bundan sonraki önce bir abone olmanızı rica ederim. Abone olmak için ilk başlangıçta kediciye tıklıyorsunuz. CanCan adı veyahut da YouTube sayfamda bir abone oluyorsunuz. Bu ücretsizdir. Herhangi bir para falan istemiyor. Abonenin avantajı da şudur arkadaşlar. Abone olduğunuzda herhangi bir şekilde YouTube'a girdiğinizde benim başka derslerim varsa, yeni bir dersler eklenmişse, herhangi bir içerik eklenmişse bunlardan otomatik haberiniz olacaktır arkadaşlar. Bu demektir ki Hasan Zeki Alp YouTube'da yeni bir ilaveler yaptı. Bunları öğrenmek, görmek isterseniz sizin için avantajlı olacaktır. Bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Bu sıkıntılı günlerde yararlı bir şeyler yapıyor olmak hem beni de tatmin ediyor, ruhumu tatmin ediyor. Onun da ötesinde kimi dersler bazı üniversite öğrencisi arkadaşlara veyahut da meraklılarına, heveslerinin beklentilerine cevap verecektir inşallah. Öyle tahmin ediyorum. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. İyi akşamlar, hoşça kalın diyorum. Sağlık, afiyet olsun. Herkes sağlıklı, afiyette kalsın inşallah.